Selam popsilerim. Bu videoda B T S üyelerinin Vogue dergisine yolladıkları o duygusal mektuptan konuşacağız. Videolarımdan haberdar olmak için abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Beni desteklemek için de videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim meleklerim. B T S üyeleri Vogue dergisine özel on beş Eylül iki bin yirmi tarihli bir mektup göndermiş. İşte içinde yazdıkları. Hepimiz hikayelerle büyüyoruz. Bazen, yatağımıza girip battaniyemizin altına gömüldüğümüzde dinlediğimiz peri masalları. O masallar ki ya sihir vaadiyle ya da zorlukları olağanüstü şekilde aşan muzaffer kahramanların zafer hikayeleri ile tatlı hayaller kurdurur bize. Başka bir zaman, bunlar medyadaki hikayelerdir, filmler ve sitcomlar, haber makaleleri veya en sevdiğimiz sanatçıların en son eserleri. Bu hikayeler, bugün büyüdükçe hep duyduğumuz, içimize değerler aşılayan ve dünyaya bakışımızı şekillendiren seslerdir. Dünya şu anda çok da mükemmel sayılmaz. Hızla değişen zor zamanlardan geçiyoruz. Biz de bu yılın zorluklarıyla mücadele ettik ve planlarımızı terk etmek zorunda kaldık. Moralsiz ve üzgündük. Hiç konser olmayacaktı. Bizi hararetle destekleyen hayranlarımızla tutkumuzu ve çabalarımızı paylaşma fırsatları belirsiz bir süre için elimizden alındı. Şu anda bile Şubat albümümüz Map of the Soul yedi hakkında düşünüyoruz ve sahnede yüksek tezahüratlar, yanan ışıklar, gök gürültülü davullar ve birlikte şarkı söyleyen on binlerce kişinin haykırışları arasında sahnede performans sergilemeyi ne kadar candan dilediğimizi düşünüyoruz. Her şeyimizi ortaya koyardık ve hayranlarımız buna eminiz ki bayılırdı. Bu hayal kırıklığı, kayıp ve boşluk duygularını dünya ile paylaşıyoruz. Derinliklerini anlayamasak da zorlukları anlıyoruz. Ne olursa olsun bizler yanınızdayız. Izdayız, ızdayız, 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 ızdayız. Kendi büyüme hikayemizi kendi seçim aracımızla anlatan yedi genç olarak, dünyanın her yerinden pek çok kişinin mesajımızı paylaşacağını ve onunla bağ kuracağını en baştan hayal etmeye cesaret edemedik. Sahip olduğumuz ve almaya devam ettiğimiz sevgi konusunda gerçekten çok çok şanslıyız. Bu sevgi o kadar büyük ki bazen gerçeküstüymüş gibi hissediyoruz. Dünyanın dört bir yanındaki stadyumları gezeceğimizi ve her yaştan ve milletten sayısız kitlelerin şarkılarımızı bize geri yansıtan seslerini duyacağımızı nasıl hayal edebilirdik? Kelimelerin tarif etmeye yetmeyeceği mükemmellikte bir duygu bu. Umduğumuzdan çok daha fazlası olduk. Ve gittikçe daha fazla insan müziğimizle şarkı söyleyip dans ettikçe, sadece daha çok minnettar değil, aynı zamanda sözlerimizden ve mesajlarımızdan etkilenen ve ilham veren çok sayıda insan olduğunun da farkına varıyoruz. Biz, B T S, dünyadaki herkes gibi büyüyen ve öğrenen yedi genç adamız sadece, ancak size şunu söylemek istiyoruz, umut her yerdedir, asla pes etmeyin ve devam edin.
Hayranlarımızla yüz yüze görüşemesek de, çevrimiçi konserimiz Bang Bang Con, D Live aracılığıyla onlara ulaşabildik. Ayrıca, grup üyeleri olarak her zamankinden daha fazla yaratıcı katkı sağladığımız yeni bir albüm için hazırlanırken, kendi aramızda düşünmek ve işbirliği yapmak için zaman bulabildik. Ayrıca hayranlarımız tarafından her yerde sevilen ve zevk alınan yeni bir single yayınladık. Dinamit, yoğun çabalarımızın neşeli ve enerjik bir meyvesi. Çok ihtiyaç duyduğumuz zamanda hüzün ve cesaret kırıklığı duygularından arınmamıza yardımcı oldu. Şarkı bizim umut mesajımız ve bu kadar çok kişiyle paylaştığımız için çok şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. B T S için hikayelerimiz müziğimizdir. Mutluluğumuz şarkı söyleyebilmekte ve performanslarımızı icra edebilmekte, sevincimiz ise hikayelerimizi milyonlarla paylaşmanın olağanüstü deneyimini bize yaşatan inanılmaz hayranlarımız ARMY'den geliyor. yedi birey olarak hikayeler dünyamızı yarattı. Şimdi yedi kişilik bir grup olarak hikayelerimizi dünyaya bir rahatlık ve umut mesajı olarak anlatıyoruz. Ve umarız bu mesaj size de ulaşır. Videom bu kadardı, hepinizi çok